Günaydın. Ben yine bütün araba yolculuğu boyunca uyumuşum ama çok bir şey kaçırdığımı sanmıyorum. Şimdi sahile gittiğimde bunu öğreneceğim. Çünkü burayı daha çok övmüşler Golem plajına göre. E, dünkü gittiğimiz beach'e göre. Yani bir önceki videomda görebilirsiniz orayı. Gjiri Lalzit. Evet, doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum ama bu şekilde bizim dilimizde şey oluyor. Ne? Uyanamadım hala.
Evet arkadaşlar, bugün Gjiri Lalzit veya Gjiri Lalzit, Gjiri herhalde. Durres'e bir saat mesafedeki bir sahil kasabası, sahil denize girilen sayfiye yerine geldik. Merakla bekliyoruz. Burayı bayağı övmüşlerdi. Yolu falan da güzeldi, böyle sanki Şile'ye gider gibi bir ambiyansı vardı. İnşallah plaj da güzeldir. Şimdi gidiyoruz.
Dünkü şey sahibi olmuştu değil mi?
Evet, herkes övüyor burayı zaten, güzel bir yer diye.
Ya şey, dün gittiğimiz plaja şey demeye çalıştı biraz. Burası fakir işi, oraya gitmeyin falan demeye çalıştı. Ee, burası biraz daha iyiymiş, bakalım göreceğiz. Evet, ilk izlenimlerini alalım Altuğ İşler.
Burası güzel. Gerçekten bir tatil yeri ambiyansını veriyor. Oldukça keyifli bir yer olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki yağmur sezonu olduğu için dünkü videodan da görmüşsünüzdür. Yağmura yakalandık biraz. Deniz dalgalı ve hafif rüzgarlı. Ama hani nereye gitsek böyle olacağı için çok kaçarı yoktu. Yine de güzel ya, burayı sevdim. Hani buraya gelecek olanlar, Arnavutluğa gelecek olanlar denize girmek için kesinlikle bence burayı düşünmeli.
Suyu da dünkü Golem Beach'e göre bir tık daha soğuk herhalde, yağmurdan dolayı değil mi?
Evet. Evet, burada böyle güzel değişik bir şezlong bulduk.
Ama şey bile değişiyor, insanların böyle giyinişi bile değişiyor yani.
Fazla vardı. Evet, evet, bir sosyoekonomik olarak bir, bir tık daha yukarıda oldu belli buranın beachlerin falan.
Evet.
Güzel. Keyifli bir yer.
Pelin, sen ne düşünüyorsun?
Kesinlikle daha mutluyum.
Çok güzel gözüküyorsun burada.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Kesinlikle daha mutluyum. Çünkü dün inanılmaz kalabalıktı. Çok kötüydü. O kadar kilometre yolu boşuna mı geldik dedim ama şu an çok daha iyi. Güzel bir yer buldum. Zaten girerken ilk girişte Mövenpick Oteli görünce dedim bir tık umut var. <laughs> Gerçekten umut varmış.
<laughs>
Gayet mutluyum.
Dün iki şezlonga kabaca yedi euro vermiştik. Bugün dokuz euro verdik. Yani aradaki iki euro için bu sessizlik, bu daha huzur değer bence. E, çünkü Golem çok kalabalıktı. Burası daha sakin, daha huzurlu. Daha da böyle şey, refah seviyesi yüksek bir plaj.
Eğer Arnavutluk'a geldiyseniz burayı kesinlikle görmelisiniz. Burası Duka Şarap Evi ve Arnavutluk'un en güzel şarap evi olduğu iddia ediliyor. Ki biz de e, bunu tasdikledik bir nevi aşağı doğru inerken manzarası falan mükemmel, çok güzel gözüküyor. Ayrıca e, Topana Gölü'nün üzerindeyiz ve restoran da bu gölün hemen yakınında. O yüzden bu şuraya oturup hem gölü izleyeceğiz, hem yemeklerden tadacağız, hem üzüm bağlarını göreceğiz, hem de şarabını tadacağız. Bu Topana Gölü bin dokuz yüz yetmiş sekizde yapay olarak yapılmış. Ee, ve bu gölde işte üzerinde botlar var, bunlarla açılabiliyorsunuz. Ee, yapay bir göl ilk defa görüyorum herhalde. Biraz daha yakına gidersek kamerayla.
Ördekler var.
Üzüm bağlarının yanı sıra böyle bir manzarayla karşılaşmak bence çok etkileyici. Arnavutluk'ta gördüğümüz en güzel şey olabilir burası. Zaten hakkında vermişler Google'da falan yorumlarında özellikle. Şurada ördekler var, çok tatlı.
Gayet güzel bir ortam. Kesinlikle bu Kuzey Arnavutluk'un çok daha iyi olduğuna kadar. Tabii güneye gidemedik, saat farkı falan, oraya saat, şimdi sekiz saat araba sürmek falan eziyet olduğu için çok uğraşmadık ama Durres'ten kuzeye geldiğimizde bizi çok daha memnun etti diyebiliriz. Büyük şehirden uzaklaştıkça Arnavutluk güzelleşiyor.
İlk tadım benimkini tattı.
Kaliteliden başladım.
Buraya döner misin?
Ya.
Dön çabuk.
<laughs> Güzel. İçtikten sonra böyle geçtiği yeri hissediyorsun. Tatmanı istiyorum. Bence çok başarılı.
Rezerva mıydı?
Evet. En şey imza şarapları buymuş.
Rezerve Duka.
Zaten en pahalısı da bu. Yaklaşık elli iki elli üç euro kadar.
Şişesi ama.
Evet, şişesi. Normalde fiyatları şişesi on beş on üç euro civarı. Bu bayağı şey, bayağı pahalı kalıyor.
Aa, mükemmel.
Diğerlerine baktığımız zaman.
Güzel.
Sizinki yes.
Nice one. <laughs>
Strong but nice.
Merlot'u da dene.
Şimdi Merlot deniyorum.
Vedat Milor.
Keşke ilk bunu içseydim. Bundan <laughs> sonra beğenme ihtimali yok. Çok, çok iyi çünkü o şarap. Bu daha hafif, yakmıyor boğazı. Ama bence buna göre içimi daha rahat.
Ama daha az koymuşlar zaten. Niye öyle?
Ben içtim diye mi acaba?
Biz beyaz şaraptan gidiyoruz. Çünkü kırmızı şarap sevmeyen ailesiyiz.
Bakalım siz ne düşüneceksiniz.
Ben şaraptan hiç anlamam, onu baştan <laughs> söyleyeyim de. Sadece tadına bakacağım. Nasıl içim olduğunu falan söyleyeceğim.
O zaman şerefe <laughs> bakıyor.
Enjoy.
Thank you.
Thank you.
Hafif böyle acımtırak bir tadı var.
Thank you yani.
Ekşi biraz. Sen de bir dene. Çünkü ben anlamadığım için bir anda kafamda belirenleri söylüyorum.
Evet, çok tatlı değil.
Evet, acımtırak bir tadı var.
Bu da güzel.
Ama güzel, içilir,
Daha iyi.
Daha çok.
keyifli.
Evet, içilir. En azından yumuşak içimli.
Katılıyorum.
O kadar övdüler ki dayanamadım. Yancılık yapıyorum. Serdar'ın bardağından içeceğim şimdi. Çok güzel içime. Cidden efsane. Hiç böyle ekşimsi bir tadı yok.
Yakıyor sonradan.
Böyle
Değil mi? Yandı mı boğazın?
şimdi.
Değil mi?
Şimdi biraz
Geçtiği yerde
Evet.
geçtikten sonra yakmaya başlıyor falan ama çok tatlı. Alalım mı bundan bir şişe?
Olabilir.
Altuğ yine dayanamadı. Bin tane aperatif söyledi.
Evet, en sevdiğim şey bu dünyada aperatif yemek gerçekten. Ama güzel gözüküyor. Bir sürü peynirler, peynirli şeyler.
zeytinyağı falan şey yap da.
Aynen.
Ben de asla aperatifle doyan bir insan değilim böyle.
Dökeceğim şimdi.
O yüzden hiç sevmiyorum.
Sour cream, sour cream gibi değil, tatlı değil mi ya?
Amerikan değil.
Serdar dayanamadı, yarım kilo kuzu eti söyledi. Hemen bakalım nasıl, güzel mi diye.
Güveçte geldi.
Al. Thank you.
Ta, pa, ta, biberi aktar içine.
Yani yine abarttık, yine abarttık.
Biraz abartı oldu.
Buram buram canlı hayvan kokuyor.
İçine aktar.
Bak ya.
<laughs>
Güzel bir yemeğin sonuna geldik. Oldukça iyiydi. Yani Arnavutluğun iyi tarafı arkadaşlar, yemek iyi. Yani Türkiye'de büyük ihtimalle böyle bir doldurma yemek, şişe şaraplar bilmem neler yesek iki bin liradan aşağı çıkamazdık. Burada yedi yüz lira gibi bir fiyata çıktık, öyle söyleyeyim. O yüzden iyi. Ne düşünüyorsun, memnun muyuz?
Bence şu ana kadar Arnavutluk'ta yediğimiz en iyi yemekti. Yani şöyle her yemek çok güzeldi ama bunda böyle exclusive kelimesi bence çok oturacak bir kelimeydi. İnanılmaz güzeldi. Çok başarılıydı bence.
Evet, çok kendini şey hissettiriyor bir de yemek. Nasıl değil, zengin hissettiriyor böyle.
Zengin ise. <laughs> Güzel bir yemek.
Gelen işte şeyler, güveçteki kuzu muydu?
Kuzuydu evet.
Kuzuydu.
Kuzu etleri falan böyle bir...
Evet, arkadaş yarım kilo kuzu eti alabilir miyim dedi oradan falan.
Evet. <laughs>
Ona rağmen öyle uygun hesap geldi. İyiydi.
Şey kırk altı euro bize geldi.
elli euro geldi bize de.
elli de size geldi.
Ki aslında elli euronun içinde e, Duka şarap evinin en pahalı şarabından tadım vardı.
Hmm.
Yani normalde yarım kilo et fiyatına bir kadeh şarapla aynı fiyattı. Bence ba- bayağı iyi bir fiyat.
Hmm.
Evet, biz şarap açtırdık. Siz yarım kilo et yediniz. Böyle güzel
<laughs>
<laughs> güzel tadımlık
Evet.
Evet.
şeylerden, şaraplardan içtiniz. Pahalı şaraplardan.
Evet.
Gayet iyiydi bence.
Evet, bugün de böyle geçti. Kuzey Arnavutluk güzelmiş.
Evet.
Evet.
Güney tabii ki uzak olduğu için gidemiyoruz. Çünkü burada hani kilometre olarak yakın olmakla birlikte yollar kötü olduğu için işte sekiz saat falan veriyor navigasyon. O yüzden gidem yani bütün dört beş saat git beş saat gel falan çok saçma işler olacağı için öyle bir günübirlik bir şey yapmadık. Ama buradan memnun kaldık. Arnavutluğa gelecek olanlar Durres tabii çok kritik bir nokta değil ama Kuzey Arnavutluk'ta buralara gelebilirler bence.
Bence daha çok turistlerin geldiği yer olan Durres bence hiç turistlere hitap etmiyor. Hiç şey yok. Yani turistik ak- aktivite yok.
Durres şey ya, bin dokuz yüz doksan beş Balıkesir yani.
Aa, aynen.
<laughs>
Tam o şekilde ama kuzeyi böyle kafa dinlemelik, huzurlu, güzel plajları var. Daha elit bir kesim var bence burada.
Evet. Hani İstanbul'un Şile'si gibi falan buralar aslında birazcık. Bilmiyorum, bana öyle geldi ama güzel, memnunuz. Şu anda tatili birazcık daha güzelleşti.
Çekilebilir ve güzel hale geldi.
O zaman bu video ufaktan sonuna geliyor. Buradan tabii ki daha Tiran'a gideceğiz vesaire. Orada bazı alışverişler, bir şeyler olacak. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.